Merhaba, Room Rack ekranı nasıl kullanılır? Birlikte inceleyelim. Odaların temiz kirli olma durumunun görüntülendiği ekrandır. Bir odanın durumu temiz ise mavi, kirli ise turuncu renkle gösterilir. Ancak bu durum otel bazlı değiştirilebilir. Room Rack yazısının sağında bulunan soru işaretine tıklanılarak renk ayarları üzerinden renklendirme değiştirilebilir. Aynı zamanda rezervasyon durumları için de bu alandan renklendirme yapılabilir. Kirli olan bir odanın durumu temize alınmak istendiğinde ilgili odanın üzerindeki kirli ibaresine tıklanılarak temiz durumuna alınabilir. Aynı anda tüm odaların durumlarının değişmesi de mümkündür. Tümünü seç butonu işaretlenerek genel bir durum belirlendikten sonra değişiklikleri kaydet butonu ile oda durumları değiştirilebilir. Bir odanın durumu arızalı, rezerve veya kapalı olarak belirlenmek istenirse ilgili durum seçildiğinde aynı ekran açılacaktır. Örneğin oda durumu kapalı olarak belirlendiğinde kapalı oda işlemleri ekranı açılarak bu odanın hangi tarih aralığında kapalı olacağı sorulacaktır. Tarih aralığı belirlenerek neden yazılarak kaydedildiğinde belirlenen tarih için bitiş tarihi, gece gün sonu işlemine kadar oda durumunun kapalı olacağı tanımlanmış olacaktır. Örneğin yapılan tanımlamaya göre 6 Eylül gece gün sonu işlemine kadar oda durumu kapalı olacaktır. Oda durumu planlanandan önce açılmak istenirse program oda durumuna liste üzerinden müdahale edilmesine izin vermeyecektir. Bu durumda resepsiyon menüsü altında bulunan günlük listeler kapalı oda listesi üzerinden ilgili oda seçilerek kapalı olma durumu iptal edilebilir. Tekrar Room Rack ekranına gidilerek oda durumu kontrol edildiğinde oda durumunun kirli durumuna dönüştüğü görüntülenecektir. Rack ekranı üzerinden aynı zamanda rezervasyon ile ilgili işlemler de yapılabilir. Oda içerisinde konaklayan bir misafir varsa misafir adı ve konaklayan kişi sayısı oda üzerinde görüntülenecektir. Sol üst köşede bulunan 3 noktaya tıklanılarak oda ile ilgili hızlı ödeme, folyo işlemleri, check-out ve görev ekleme gibi işlemler gerçekleştirilebilir. Oda içerisinde konaklayan bir misafir yoksa ilgili oda üzerinde bulunan artı butonuna tıklanılarak rezervasyon oluştur komutu ile detaylı bir rezervasyon oluşturulabilir veya rezervasyon listesinden seç komutu ile hali hazırda oluşmuş bir rezervasyona oda numarası verilebilir veya son olarak konaklayan bir oda için oda değişim işlemi gerçekleştirilebilir.
Sol tarafta filtreleme yapabileceğimiz bir alan bulunur. Belirli bir tarih aralığı seçilerek seçilen tarih aralığı için boş oda durumu kontrol edilebilir. Müsaitlik, oda tipi, durumu gibi bilgilere göre veya yatak tipi, manzara, kat konum gibi oda tanımında bir odayı detaylandırırken girilen bilgilere göre de filtreleme yapılabilir.